Merhaba benim güzel canım takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle benim güzel mi güzel, tatlı mı tatlı kızlarımla geldim. Bakın sevgili dostlarım, artık tomurcukları büyüdü. Şöyle göstermek istiyorum. Elimi de değmek istemiyorum. Yılbaşı çiçeklerine elinizi değdiğiniz zaman, yani böyle tomurcuktayken maalesef tomurcuğunu döküyor. Eğer sizin de tomurcuğunuz dökülüyorsa <laughs> ellerinizi değmemenizi tavsiye ederim. Güzel takipçilerim, bakın benim bu saksıda 2 ya da 3 çeşit olması lazım. 3 renk açıyordu sanırım. Bakın şöyle diğer şeyimi de göstereyim. Tomurcuğumu da göstereyim. Şöyle etrafında döne döne gösteriyorum güzel dostlarım. Burada ise paskalyam var. Bakın paskalyam da tomurcukta. Şöyle elimi değmeden size şöyle yaprağından tutayım da tomurcuğundan tutmayı gösteriyorum. Burada da aynı şekilde bakın güzel dostlarım. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Net bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Benim bu, dur anneciğim. Benim bu güzel kızlarımı bakın her tarafı tomurcuk içinde. Anneciğim bir saniye. Burada ise diğer saksında böyle tomurcuk halinde. Yani bunları görünce hep mutlu oluyorum. Benim yılbaşı çiçeklerim senede 2 defa açıyor. Sevgili dostlarım. Şöyle göstermek istiyorum. Çevireyim. Bu da hepsi tomurcuk. Benim yılbaşı çiçeklerim tomurcuğa gelmiyor. Bir türlü ne yaptıysam tomurcuğa getiremedim diyorsanız benim bugün iyi takip edin, iyi dinleyin benim güzel dostlarım. Benim bu yılbaşı çiçeklerim senede 2 defa açıyor. Bir Kasım ayında açıyor. Bir de Mart ayına doğru açıyor. Öncelikle yılbaşı çiçeklerinizin açmasını istiyorsanız sevgili dostlarım her sene toprağını düzenleyeceğine değiştirmeniz gerekiyor. Bu birinci kural. İkinci kural ise serin bir yerde muhafaza etmeniz gerekiyor. Yaz aylarında ise arkadaşlar o aşırı <laughs> anneciğim bir saniye, o aşırı sıcaklardan korumanız gerekiyor. Çünkü yaz ayında ise ben gölge bir yerde bulundurdum yılbaşı çiçeklerimi. Çünkü sıcağı sevmiyor arkadaşlar. Sevdiği zaman böyle yaprakları nasıl oluyor sizlere söyleyeyim. Şu dal kısımları var ya, böyle hemen yumuşayıveriyor. Suyu seviyor. Yani suyu seviyor dediğim yaz aylarında toprağını kurudukça su veriyorum. Çünkü yaz aylarında hava çok aşırı derecede sıcak olduğu için toprağı hemen kuruma yapıyor. O yüzden 3 güne bir, 4 güne bir muhakkak sulamasını yapıyorum. Kış aylarında çok fazla sulama yapmıyorum. Ne zaman toprağı iyicene kurur, toprak kendini çeker, o zaman sulamasını yapıyorum sevgili dostlarım. Bu arada dediğim gibi toprağını iyi değiştirin. Aydınlık bir yere koyun. Perde arkasından gelen Aydınlık bir yere koymanızı tavsiye ediyorum. Yani güneşe yaklaştırmayın. Pencere önüne veyahut da petek üstü gibi hani peteğe yakın yerlere de koymayın. Çiçeğinizi serin bir yerde muhafaza edin. Dediğim gibi sevmiyor. Hani güneşi sevmiyor. Karanlık yerlerden hoşlanıyor. Karanlık yerleri çok seviyor. Benim bu güzel tatlı kızım sevgili dostlarım. Aynı şekilde burada da açmak üzere olduğunu görüyorsunuz. Bir diğer konu ise arkadaşlar, bunu nasıl köklendirme yapıyorsunuz? Bakın hangisi neydi? Benim burada bir tane yılbaşı çiçeğim kırılmıştı. Ben de doğrudan buraya direkt ekimini yaptım. Bu da tutmaya başladı. Eğer minik bir saksılarınız varsa kırılan, hem bu yapraklar var ya sevgili dostlarım, hani şu yaprak kısımlarını az önceki gibi ektiğim gibi kırılan yerleri direkt minik saksı daha da çabuk köklenme yapıyor. Ben hemen bazen tabii hassas oluyor bu, çıtır çıtır oluyor. Yaprakları taze olduğu zaman, hani yumuşama olmadığı zaman sağlıklı bir yılbaşı çiçeğinin yaprakları çıtır çıtır olduğu için sevgili dostlarım hemen kırılma yapabiliyor. Bazen taşırken, bazen sulama yaparken yani elimiz muhakkak değebiliyor sevgili dostlarım. Yani değmiyor desek yalan söylemiş olur. Hemen öyle bir dikiyorum ben, hemen de kökleniyor. Ben köklendirme işlemi yapmıyorum. Doğrudan direkt ekerek köklendirme işlemi yapıyorum ve güzel sonuçlar da alıyorum. Bu zamana kadar da güzel sonuçlar aldım. Bu aylarda çiçeklerimizi korumak için neler yapmalıyız? Sevgili dostlarım, kış ayında çok fazla sulama yapmayın. Çünkü çok fazla sulama çiçeklerinize mantar hastalığı yapar. Peki mantar hastalığı nedir? Sizlere onlardan bahsedeyim. Mantar hastalığı çiçeklerimizin toprak kısmına, yani şuradaki kısmına sanki bir nişasta serpmiş veyahut da un serpmiş gibi böyle bir örümcek ağı gibi bir şeyler oluyor toprağında. Daha sonra ise birden böyle kalktığında, bir sabah kalktığınızda çiçeğinizi çürümüş halde veyahut da sanki üzerine kaynar su dökülmüş halde, hani dökülmüş gibi oluyor çiçeğiniz, bulabilirsiniz. Biz ona mantar hastalığı diyoruz ve bu da kış aylarında çok fazla aşırı sulamadan kaynaklanan bir durum sevgili dostlarım. Bir diğer söyleyeceğim konu ise ben bunları tam açması için neler yaptım. Onları bir diğer videoda izleyebilirsiniz. Aşama aşama anlattım. Yani burada da çok fazla anlatarak hani sizi sıkmak istemiyorum. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Kapak fotoğrafımdaki resmimi göstereceğim sevgili dostlarım. Hemen göstermek istiyorum sizlere. Bunların ne işe yaradığını ve niye verdiğimi hemen şöyle göstereyim. Bakın sevgili dostlarım. Burada yeşil mercimeğim var. Bu yeşil mercimeği haşladım. Bu haşlanmış hali.
Haşlanmış yeşil mercimeğim var sevgili dostlarım. Bu haşlanmış hali. Bana bunun suyu lazım. Sizlere şöyle suyunu da göstereceğim. Haşlanmış suyunu. Hatta bir dibinde mercimeği de göreceksiniz. Böyle bir kırmızı sımsı bir tonu oldu. Haşlanınca böyle. Çok daha fazla haşlarsanız, ben çok aşırı derecede haşlama yapmadım. Az haşladım çünkü bana hani vitamini kaybolmaması gerekiyordu. Bunun bir tık koyusu kahverengi arkadaşlar, iyice ne vitamini kaybolmuş, kararmış oluyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Bir cezvenize bir yemek kaşığı yeşil mercimeğinizi koyduğunuzda bir su bardağı suyu az bir şekilde kaynattığınızda bu şekli alıyor zaten. Burada ise benim güzel dostlarım 1 litre suyum var. Şöyle göstermek istiyorum. 1 litre suyum var. 1 litre suyun içine bir su bardağı karışımımı hemen yapıyorum. Bakın şöyle bir renk oluyor. Dur hemen şöyle göstermek istiyorum. Böyle kahve kırmızımsı gibi, pembemsi gibi değişik bir renk oluyor. Bunları çiçeklerimi büyük saksılara şöyle göstermek istiyorum. Büyük saksılara birer çay bardağı gelecek şekilde vereceğim. Bu küçük saksıma ise yarım çay bardağı gelecek şekilde vereceğim. Ben ölçümü biliyorum sevgili dostlarım. Ölçümü bildiğim için hem kür vereceğim hem de sizlere neden verdiğimi anlatacağım. Birinci vermemin işlemi arkadaşlar, çok aşırı derecede yeşil mercimekte protein deposu olduğu için tam böyle açma zamanında bu tarz işlemleri yaptığınızda çiçek kendini daha da iyi açıyor. Hani vitamini olan çiçekler kendini daha iyi ifade eder ve daha da iyi açar. Zaten kendilerini yapraklarından da belli eder. Hasta bir çiçek kendini yapraklarından belli ederek konuşur zaten. Güzel dostlarım, ben hastayım diye zaten çiçek kendini belli eder, bize ifade eder. Şu an çok sağlıklı olduğunu görüyorsunuz. Bu sağlığının sebebi ise önce sağlıklı bir toprak, daha sonra güzel bir sulama, üçüncü ise kürdür. Şimdi ben bunları veriyorum. Güzel açmasını istediğim için açarken de güçten düşmesin, bana güzel verim versin diye sevgili dostlarım ben bu işlemi yapıyorum. Bir diğer konu ise arkadaşlar besleyici özelliği var. Kendini iyicene çiçek açarken çiçek çok fazla yıprattığı için bu tarz takviyelere gerek duyuyoruz. Normal zamanda çok fazla kür vermiyorum. Bundan 2-3 hafta önce de kür vermiştim. Sevgili dostlarım, kürlerin arasında en az 2 hafta veyahut da bir ay olması gerekiyor. Bunlara çok ama çok dikkat etmenizi öneriyorum sizlere. Çünkü kaş yaparken gözde çıkartmayalım. Çiçeklerimizi böyle hani güzelleştirelim derken daha hani sık sık kür vererek de çürütmeyelim. Bu hani naçizane önerimi de söyleyeyim sizlere.
Bütün çiçeklerimi kürümü verdikten sonra sevgili dostlarım, sizlere bir şey daha söylemek istiyorum. Kürlerinizi verdikten sonra bir müddet hani sıcak bir yere koymayın. Yani mesela hani yaz aylarında sizlere diyorduk ya, hani sulama işleminizi yaparken güneş zaman yapmayın. Akşamın serin saatlerinde veyahut da sabahın serin saatlerinde yapın diyorduk. Aynı şekilde mutfağınızda, tezgahınızda bulundurun veyahut da serin bir yere koyun tekrardan. Çünkü sıcak temas etmesin. Ayrıyeten bir de sulama yaparken doğrudan çeşme suyuyla sulama yapmamanızı tavsiye ederim sevgili dostlar. Doğrudan çeşme suyuyla sulama yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü artık sular çok fazla derecede soğudu. Çok fazla soğudu sevgili dostlarım. O yüzden köklerinde soğuk suyla sulama yaptığınızda kök üşümesi olabilir. O yüzden bir yerde suyunuz varsa hani bir 5 litre veya 10 litre bir su bulundurun. Hem dinlenmiş su daha iyi olur. Çiçeklerimize daha güzel dinlenmiş su fayda eder. Kireçten de arınmış olur. Ama yok benim işim acele, yapmayı unuttum diyor iseniz de sevgili dostlar, kaynar bir suyla sulayacağınız suyunuzu ılıştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü artık gerçekten sular çok soğudu. Hani çiçeklerimizin de hastalanmasını istemeyiz. Çünkü gerçekten emek çekiyor. Sulaması, kürüydü, toprak değişimiydi. Bir de bu toprakların değişimi falan derken bir de çiçeklerin hani toprağa dökülüyor, bir şey oluyor. Gerçekten bazen eziyetli olabiliyor. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zaman ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.